Seçeceğim. Bu sırada Glock seviyorum.
Ben de başlattım. P U B G'ye girelim.
Ekipman dolabı Glock.
Ben P U B G'ye girene kadar siz abone ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Benim kanalımın ismi. Benim iki kanalım var arkadaşlar.
Bunda acaba şey var mı ki?
İlk kanalımın adı Berat elli iki. İkinci kanalımın adı Berat elli iki kırk bir. Abone olmayı unutmayın. Çınar'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Çınar'ın kanalına adı Çınar Güney elli iki sıfır altı elli iki.
sıfır altı.
Pardon, elli iki değil, sıfır altı elli iki. Ona da abone olmayı unutmayın. Serhat on beş kırk beşe de abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ben P U B G'ye gireceğim. O zamana kadar durdururum.
Abone olun, çok seviniriz.
Evet arkadaşlar. Biz de şimdi Çınar'la birlikte oynadığımız için böyle bir şey yapacağız. Böyle oldu. Çınar sen e, böyle savaş yapma yerine gir.
Nereye yani?
Yani savaş yapıyoruz ya biz. O bölüme git. Ben geliyorum.
Şuraya mı diyorum yani?
Sağa dön, sağa. Bak bak.
Bura.
Dön dön dön. Kafanı dön. Neresine? Nerede ki? Oraya. Tamam. Ben de gireceğim şimdi arkadaşlar.
Ana çok güzel silahlar seçtim.
Girdiğimde olacak.
Bura mı? Bura mı?
Hı hı. Buraya çık bekle. Ben de şimdi gel girdim. Arkadaşlar. Ne koyuyor kornayı?
Berat'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Serhat'ın kanalına abone olmayı unutmayın.
Geldim. Çınar'ın yanına gidelim.
Abone olmayı. Ne diyor bak, karşı yarışmak istiyor.
Neredesin?
Şu oyuncu sana karşı yarışmak istiyor dedi. Hiç kabul etmedim. Abi Berat diyor. Biliyor musun?
Tamam. E, rastgele ben kes keskin nişancı dört.
Sen üstüne mi tıklayayım? Benim silahım var benim.
Kabul et. Uzaktan arkadaşlar birbirimize dalacağız.
Ha?
Arkaya.
Ay o benim yedim.
Tamam bekle bekle.
Başladık mı?
Tamam tamam bekle.
Taraflara çıkmam lazım. Nasıl çıkacağız?
Arkadan.
Arkada bir şey yok mu? Oğlum her şeyden şey demiyorsun ya.
Benim oğlum ne gelmişler ya? Ay bu benim neden?
Aa.
Ne neden?
Onlardan değil ki bu.
Benim, benim ben bu duyacağım, bu da.
Ya.
Arkadaşlar ilk ilk sayıyı ben
Yiyin,
Önümde ya.
aldım.
çabuk yiyin, çabuk yiyin.
Arkadaşlar ilk sayıyı ben aldım.
Çabuk yiyin.
İkinci sayı için gidiyoruz.
Ya dur dur.
Oyunu onda oynayacağım ben. Kalk.
Çabuk kal.
Arkadaşlar
Ya yeniliyorum ya. Sıkamıyorum ki.
ikinci sayıyı da ben aldım.
Sıkamıyorum sana. Ömer bu pompalıyı kim seçti ya?
Ben seçtim.
Hangi taraftasın?
Bilmiyorum.
Şimdi, şimdi canını da.
Neredesin la?
Hayır,
Ya aşağı inme. Oğlum ya ben de. Geliyor mu? Ya gelme gelme. Ya dur bir şey oldu buna, bir şey oldu. Dur ya. Oğlum gitsene kendi tarafına bak ya.
Tamam.
Var.
Arkadaşlar üç sıfır alıyorum.
Var.
Kuzenim Çınar'ı.
Var.
Kendi tarafına git.
Var.
Değil.
Mavi nerede?
Aşağı inme.
Mavi.
Tek attı lan adam.
dört sıfır arkadaşlar. Onun seviyesi benden daha çok ama benim hesabım, ben eski hesabımı
Mavi misin? Mavi
Oynuyoruz mu?
giremediğim için.
Oynuyoruz mu?
Kaç dakika? Beş dakika. Arkadaşlar ilk uzun videomuz olduğu için e, bu kanaldan çok fazla çekmeyeceğim. O yüzden hoşçakalın.
Mavi diyorum, mavi misin?
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
Ve like at.